Arkadaşlar merhaba. Bankacılık krizinin yönetimi üzerine konuşuyorduk arkadaşlar. Ve en son şöyle demiştik. Problemli bankaların kapatılması veya yeniden yapılandırılması konusunda süratli ve kararlı olunması, finansal sisteme olan güvenin tekrar tesis edilmesi, kredilerin yeniden yapılandırılması için gerekli ve yeterli mekanizmaların oluşturulması, sorunlu varlıkların hızla çözümlenmesi ve bankacılık sisteminin uzun vadede karlı bir yapıya kavuşturulması için kapsamlı tedbirler alınması zorunluluk arz etmektedir demiştik. Şimdi bunu niye söylemiştik? Yani bankacılıkta kriz çıktığı zaman bankacılık sektöründe insanlarda bir güvensizlik oluşuyor ve banka tahaccümü meydana geliyor demiştik, değil mi? Yani insanlar bankalara hücum ediyorlar, mevduatları bir an önce çekmeye çalışıyorlar ama hiçbir banka, yani en karlı banka bile, bütün mudiler mevduatlarını aynı anda çekmek istedikleri zaman bunu karşılayamazlar. Çünkü onlar o topladıkları mevduatları hem de birkaç katı olarak piyasaya, iş adamlarına, işte tüketicilere, bireysel kredilere ve benzeri olarak kullandırmışlar, satmışlar o paraları. Yani çok az nakit var bankalarda. Herkes birden hücum edince o bankacılık sistemi çöker. O yüzden de bu eğer güvenle alakalı bir şey, güven tesisinin bir an önce yeniden yapılması gerekiyor. O yüzden çok hızlı hareket edilmesi gerekiyor diyor bu konuda. Eğer bu hızlı hareket edilmezse o diyelim ki %10 mudi güven kaybı yaşamış bankalara hücum ediyor ki bu bile çok büyük bir oran. Eğer bu çözülmezse, bankaların önünde kuyruklar görüntüsü devam ederse, bir panik havası oluşursa bu diğer kendini güvende hisseden mudilere de yansıyacak ve onlar da bir an önce o finansal sistemde çıkmak, kendi ellerinizden yastık altına atabilmek ya da gidip altına çevirmek, gümüşe çevirmek ve benzeri için ya da kamunun çıkarttığı tahvilleri, bonoları alabilmek için paralarını çekme yoluna gidecekler. Bu da finansal sistemin çökmesi demek. Bankacılık sisteminin çökmesi demek. O yüzden de çok süratli karar alınması, yeniden yapılandırılması ve gerekli önlemlerin alınması ve gerekli mekanizmaların oluşturulmasını bir an önce yapması gerekiyor. İlgili mercinin, yani bu da hükümet, icra durumunda olan, icra yetkisi olan hükümetin bir an önce bunu görmesi, yapması gerekiyor ve bu hükümette de bu mali politikaları yöneten ekonomiden sorumlu bakanlar, maliye bakanları ve benzeri hazine bakanları bunları çok ivedi bir şekilde göz önüne alması gerekiyor. Zaten bunun bu noktaya gelmeden görüp önleyici hareketler yapmaları gerekiyordu zaten ama bunu yapmadılar. Kriz oluştu. Krizin emareleri oluştu. Daha küçükken krizi yönetmeleri gerekiyor o zaman. O zaman öncelikler olarak ilk olarak mali durumu tamamen bozulmuş olan bankalara Merkez Bankası tarafından başlangıçta sağlanan kredilerin kullandırımının durdurulması. Yani artık mali durum bozulmuş. Görüyorsunuz bankayı. O bankayı artık en azından Merkez Bankası tarafından o kredilerin kullanımının durdurulması gerekiyor. Ülkeden yurt dışına sermaye çıkışlarının önlenmesi. Çünkü bu noktada bilhassa yabancı sermaye anında paralarını çıkartmak isteyecek.
Bunu önleyici engeller alabiliyor. Yani yüklü miktarlardan çıkışın engellenmesi için ya da o ülkenin vatandaşları kendisi ülke dışına çıkartmaya çalışıyor. Bunları önleyici engeller çıkartılması gerekiyor, önlenmesi gerekiyor. Finansal sistemin istikrara kavuşturulması konularına öncelik verilmelidir. Yani öncelikler olarak finansal sistemi nasıl istikrara kavuşturacağız? Bunun tedbirlerini alması gerekiyor. Daha sonra ise sorunsuz ve daha az sorunlu bankaların daha fazla zarar görmesinin önüne geçilebilmesi için ülke hükümetleri tarafından, hükümetler ne yapacak? Şimdi sorunlu bankalar vardı. O sorunlu bankalar yüzünden sorunsuz ya da daha az sorunlu bankalarda daha fazla zarar görmesin diye bunun önüne geçilmesi için ülke hükümetlerinin şunlar yapması gerekiyor. Mevduat sahipleri ve kreditörler için devlet güvenceleri sağlanması. İşte bu 2000'lerden başlangıcında olan krizde bu yapıldı. Yani bir sürü banka battı, tasarruf mevduat sigorta fonuna geçti. İnsanlar bankalara bir güvensizlik yaşadığı için devlet banka mevduatlarına güvence getirdi. Evet, bir kredi güvence fonu, mevduat güvence fonu oluşturdular. O zaman devlet güvencesi sağlandı, yani hazine güvencesinde oldular hepsi de. Aslında bir fon da yok. Tamamen hazinenin güvencesinde oldular. Mevduat sahipleri ve kreditörler için devlet güvenceleri sağlanması, mali durumları düzelemeyecek derecede bozulmuş kuruluşların kapatılması ki bunu yaptılar. Yani 20 civarında banka o zaman kapatıldı ya da işte alındı, el konuldu, başka bankalarla birleştirildi, tasfiye edildi, satıldı, işletildi. İşte bir sürü hadiseler yaşandı maalesef. Çok ciddi bir ekonomik darbe yedik o zaman bankacılık krizinde. Kapsamlı makroekonomik istikrar programları ve bankacılık sistemleri için yeniden yapılandırma planları hazırlanması gerekmektedir. O 90'lı yıllardaki o bankacılık krizleriyle işte o Kent Bank'ın, Demir Bank'ın, Yurt Bank'ın, Es Bank'ın, bir sürü banka, yani herkesin bildiği bankalar çöktü. Meğerse içleri boşaltılmış ya da yanlış yönetilmiş ya da işte devlete güvenmiş şeyler, birçok bankaya el konuldu o zaman. İşte Adabank, İmar Bankası ve benzeri ve bankacılık sistemi ne kadar denetimsiz olduğu da ortaya çıkmıştı. Kapsamlı makroekonomik istikrar programları, yani bunları destekleyecek makroekonomik istikrar programları da yapılması gerekiyor ve bankacılık sistemi için yeniden yapılandırma planları hazırlanması gerekmektedir. Kapatılması gereken mali durumu en kötü ve tekrar düzelemeyecek derecede bozulmuş durumdaki kuruluşların belirlenmesi esnasında ortaya çıkan zararın bankanın mevcut ortakları, yurt içi kreditörler ve kamu tarafından ne oranda paylaşılacağı oldukça önemli bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır diyor ama bu maalesef büyük oranda en son <laughs> seçenek olan kamu tarafından ne oranda, büyük oranda kamu tarafından karşılandı yani. Hepimiz karşıladık, yani hazine karşıladı. O kreditörler ve bankanın mevcut ortakları çok azına, çünkü birçoğu mesela Erol Aksoy vardı. Hangi bankaydı? İktisat Bankası'ydı yanlış değilsem.
Evet, onun sahibiydi. İşte o işte en başarılı bankalar gibi gösteriliyordu. Adam ortaya çıktı ki kızıyla, kendisiyle bir sürü para kaçırmış yurt dışına. Mevcut Türkiye'de tespit edilen mallarına el konuldu. Ancak onunla işte bir kısım borçlar ama çok az bir kısmı. Çoğu hazineye kaldı borcun. O yüzden de çoğu kaçırmışlardı zaten. Hani minareyi çalan kılıfını uydurur derler ya. Maalesef kılıfları uydurmuş. Halen adamlar yurt dışında yüz milyonlarca dolarlık servetlerle yaşıyorlar. Bu bankaların kapatılmasıyla bunlara sağlanan destek nedeniyle katlanılan maliyetler ortadan kalkacak. Evet. Bunlara sağlanan destek nedeniyle katlanan maliyetler ortadan kalkacak. Çünkü kapattın o bankayı, işte Merkez Bankası kredi veriyordu, destek veriyordu. Bu maliyetten kurtulmuş olacak en azından. Yani zararın büyümesi önlenecek en azından. Kreditörler ve banka eski ortaklarının zararı paylaşması sağlanacak. Ki teorik olarak böyle. Yani o kredi verenler işte bankalara sendikasyon kredisi verirler. Ve bankanın eski ortakları en azından bir az da olsa, yani sıfırdan iyidir en azından. %20'si 30'u da olsa bunların zarar paylaşması sağlanacak. Kaynaklar mali durumlar daha iyi durumda olan kuruluşlara tahsis edilebilecektir. Yani o kaynakları mali durum daha iyi olan finans kurumlarına, bankalara verilecek ve böylece daha verimli bankacılık faaliyetlerinin yapılması sağlanmış olacak. Böylece o kötü durumdaki, mali durumu kötü durumdaki bankalar tasfiye edince. Bankaların likidite yetersizliği ve mali durumların bozulmuş olması gerekçelerine dayandırılarak kapatılması kararının alınmasının akabinde banka bilançolarında taşınan ve değersiz hale gelen alacaklara karşılık ayrılması belki de zararın başlangıçta düşünüleninden çok daha fazla olduğu gerçeğini ortaya çıkarabilecektir. Yani bankanın sadece yuttukları değil, bir de alacak görünüyor. Bilançosunda varlık olarak görünüyor ama o alacağın karşılığı yok. Yani meğerse o değersiz bir alacak, şüpheli bir alacak, tahsili çok zor bir alacak haline dönüşmüş. Belki o alacaklar görünen şirketler batmış, sahipleri ondan da sahipleri kaçmış. <laughs> Ama yani ayrılacak o batan banka için ayrılması düşünülen paradan daha fazla karşılık ayrılması belki de gerekecek. Bu da zararın başlangıçta düşünülenden çok daha fazla olduğu gerçeğini de ortaya çıkarabilecektir. Bu nedenle kapatılma kararı verilen her banka için kamuoyu gerekçeli olarak ve kapsamlı bir şekilde bilgilendirilmeli. Kapatmanın neden zorunluluk arz ettiği hakkında tatminkar açıklamalar yapılarak politikaların uygulanabilirliğinin sağlanması için kamuoyu desteği sağlanmalıdır. Yani kamuoyuna bunu doğru bir şekilde izah etmek gerekecek. Ülkede Kurumsallaşma kapasitesinin yetersiz oluşu, krizin ortaya çıkarmış olduğu zararların vakit geçirmeksizin kabul edilerek tedbir alınması için otoritelerin alması gerekli kararları olumsuz yönde etkilemektedir. Daha kötüsü krizlerin çözümlenmesi aşamalarında uygun olmayan politikaların seçilmesi ya da gerekli politikaların geciktirilmesi veya uygulamaya konulmaması arzu edilmeyen sonuçlara yol açabilmektedir. Yani bazen problemlerin kabulü zor oluyor. Yani ortada bir sorun var ama o sorunun kabulü biraz imaj kaybına neden olacak. Evet ya işte bizim yönetimimizde şu bankalar battı, çok zor durumdalar. Demek durumda kalacak hükümet. Çünkü normalde onun icra döneminde bunlar olup bitiyordu ve sen bunu kaçırmışsın. O bankanın denetlemekle yükümlü olduğun bankanın çok kötü yönetildiğini ıskalamışsın. İçinin boşaltıldığını ıskalamışsın. Yani o bankanın ismini hatırlayamadım. Süleyman Demirel'in yeni Ege Bank. <laughs> Yani adam kendi bankasının içini çuvallarla, evet bildiniz, çuvallara paraları dolduruyor. Kendi bankasını hırsızlıyor. Soyuyor adam. <laughs> Daha sonra güvenlik görüntüleri bankaya kondan sonra ortaya çıkıyor bu ve insanlar uyuyor. Resmen adam yani dijital yöntemlerle soymak bir tarafa, bir de kasadaki mevcut fiziki olarak bulunan doları, markı, Türk lirasını adam çuvallara koyup kaçırdı yani. Düşünebiliyor musunuz? Kendi bankasını soydu. <laughs> Böyle durumlar yaşadı bu ülke. Ama bu bir hükümetin yönetiminde gerçekleşiyor. Yani denetlemekle sorumlu olduğu bankalar. Tamam %100 denetleyemez ama bu kadar da göz önünde Adıyamanların tabiriyle eşkere olur mu yani? İşte bunu kabul etmek hükümetlerin imajına zarar vereceği için sorunu görmezden gelmeye yeğleyebiliyor. Ama bu sorunu daha da büyütmekten başka bir şey yaramıyor. Daha sonra daha da büyüyecek. Yani zamanla müdahale edilmezse kriz yönetilmez hale gelecek. Yani bir karar vermesi gerekiyor. O yüzden de çözülmesi aşamasında uygun acı reçete uygulamak yerine palyatif tedbirler, böyle makyaj yaparak geçiştirmeye çalışıyorlar. O da krizi derinleştirmekten başka bir şey yaramıyor. O yüzden de yapılması gereken en önemli şey krizin varlığını kabul etmek, durumun vehametini kabul etmek, acı reçeteyi kabul etmek. Evet, bu canımızı yakacak ama daha kötüsünün önüne geçmiş olacak. O yüzden de eğer bu yapılmazsa uygun olmayan politikaların seçilmesi ve gerekli politikaların geciktirilmesi ve uygulamaya konulmaması arzu edilmeyen sonuçlara yol açabilecektir. O yüzden bunu bir an önce kabul edilerek tedbir alınması gerekiyor.
Reel sektördeki kriz öncesi dönemlerde yaşanan aşırı kapasite kullanımının ardından kriz esnasında ve süresince kredi talebinin keskin bir şekilde düşmesi ve ekonomik durumun kısa vadede olumlu sinyaller vermemesi nedenleriyle de ve ayrıca borçlarının büyük bir bölümü döviz kredilerinden oluşan kredi borçlularının bir taraftan da kredi değerliliklerini sürekli kaybetmeye başlamaları karşısında bankacıların kredi kullandırımlarında daha dikkatli, aşırı titiz ve isteksiz davranmalarının sonucunda özel sektöre kullandırılan kredilerin reel büyüme oranları yavaşlamaktadır. Evet, işler yavaşladığı zaman, şu anda işte durgunluk zamanı, şu anda da onu yaşıyoruz biraz. Kapasite kullanımları çok yüksek değil. İşlerin iyi olduğu zamanlarda 3 sene önce, 4 sene önce çok yoğun üretim var falan. Kredileri de kullandırıyorlar bankalar bir taraftan. Bu kredi kullandırdıkları kişiler, kurumlar, firmalar, şirketler yurt dışından da kredi kullanmış. Onlar da döviz cinsinden. Bir taraftan da iş yavaşlıyor, bir taraftan döviz cinsinden, bir taraftan kriz, ülkede ekonomik kriz var, döviz yükseliyor, enflasyon yükseliyor. Onların kredi değerlilikleri de düşüyor. Yani yurt dışından döviz olduğu için hızlı bir şekilde düşüyor. İşler de düşüyor, kapasite kullanımı da düşüyor. Bu sefer Türkiye'deki bankalarda tedirgin oluyor. Alacaklar değersizleşiyor. Yeni başvurulara karşı daha temkinli oluyor. Aşırı hani kılı kırk yararak inceliyorlar. Kredi kullandırımının önü kesilmiş oluyor böylece. Daha az kullanılıyor. Bu da reel sektörün büyümesinin önüne geçiyor. Bu sefer böyle bir kısır döngüye giriyor iş. Bu sefer de aşırı tedbirli olunca reel sektör istediği finansmana kavuşamıyor ya da çok zorlanıyor bu konuda. 10 istiyor, 2 eline geçiyor. Bu da yatırımların önünü kesiyor. Bununla birlikte kredi kullandırım koşullarını belirleyen her türlü politikanın bankaların mevcut durumlarını daha da kötüleştirmemesi için, örneğin kredi faiz oranlarının düşürülerek bankaların kar marjlarının azaltılması kredi kullandırımlarını olumsuz yönde etkileyecek. Buna bağlı olarak bankaların mevcut karlılık düzeyini olumsuz yönde etkilemek suretiyle yeni sermaye gereksinimine ihtiyaç doğuracaktır. Son derece dikkatli uygulanması gerekmektedir. O yüzden de kötüleştirmemesi için, yani bakın, kredi faiz oranları düşürülerek bankaların kar marjlarının azaltılması kredi kullandırımlarını olumsuz yönde etkileyecek. Buna bağlı olarak bankaların mevcut karlılık düzeyini olumsuz yönde etkilemek suretiyle yeni sermaye gereksinimine ihtiyaç doğuracaktır. O yüzden de çok dikkatli uygulaması gerekiyor bu tür politikaların, yani bankaların mevcut durumlarını daha da kötüleştirmemesi için önlem almak isterken bu sefer de mevcut durumda ayakta kalan bankaların durumunu da kötüleştirirseniz bu sefer iş daha da kötüye gidecek. O yüzden bu hani böyle hani iki tarafı keskin kılıç derler ya, o yüzden çok dikkatli davranmak, dikkatli karar almak gerekiyor. Hem bir taraftan krizi yönetmeniz gerekiyor. Bunun için tedbirler almanız gerekiyor ama bu aldığınız tedbirlerin de mevcut bankaları çok hırpalamaması gerekiyor. Dikkatli olması gerekiyor. Diğer taraftan bankaların sermaye yapısı iyileştirilmeden ve kar elde edebilecek hale getirilmeden ve Aynı zamanda reel sektöre borçların ödeme kabiliyeti ve gücü kazandırılmadan kredi hacminde reel büyüme beklenmemelidir. Reel sektöründe borçların ödeyebilmesi için kar edilebilir hale gelmesi gerekir diyoruz. Finansal krizden dolayı mali bünyeleri ciddi şekilde tahrip olmuş kuruluşların varlıklarının gerçekçi bir şekilde değerlemesinin yapılması, bunların net değerlerinin tespit edilebilmesi oldukça önemli bir başka sorun teşkil etmektedir. Sürekli değişen ekonomik koşullar ile piyasa değerlerinin tespit edilebilmesindeki zorluklar nedeniyle bankaların tahsili gecikmiş alacakları, yani sorunlu krediler büyük ölçüde değer kayıplarına maruz kalmaktadır. Evet, sürekli değişen ekonomik koşullar, evet, değişen ekonomik politikalar. O yüzden de piyasa değerinin tespit edilmesinin zorlukları nedeniyle bankaların zaten halihazırda büyük ölçüde değer kaybetmiş, yani gecikmiş alacakları yüksek enflasyonda daha da değer kaybına maruz kalacaktır. Sorunlu kredi alacaklarının değerleme çalışmalarının başarılı olabilmesi ve mevcut durumu gerçeğe yakın bir şekilde yansıtabilmesini temin etmek için kredilerin sınıflandırılması, kredi zarar karşılıklarının usullere uygun şekilde ayrılması, kredi faiz gelir ve gider reeskont ve tahakkuklarının gerçeğe uygun yapılması, teminatların gerçekçi olarak değerlenmesi konularının sıkı kurallara bağlanarak bankaların ve bankaları yöneten ve denetleyen kişi ve kuruluşların gerekli dikkati göstermeleri için ülkelerin düzenleyici otoriteleri tarafından tedbir alınmasının sağlanması gerekmektedir. Bu bağlamda tüm ülkelerin sermaye yeterliliği konusundaki düzenlemeleri uluslararası standartlara uygun bir şekilde tamamlamaları gerekmektedir. O yüzden diyorum ki yani kredileri sınıflandır. Çünkü bazı krediler çok zayıf ihtimalle tahsil edilebilir. Artık değerliliğini kaybetmiş, belki şirket batmış ya da tasfiye sürecinde ya da sahibi yurt dışına kaçmış, içi boşalmış ve benzeri. Bazı krediler orta, yani KOBİ'ye vermiş. KOBİ kendini kurtarmaya çalışıyor. Kendini kurtarırsa kredi ödeyecek. Bazı kredilerde yok, sağlam. İşte biraz vadesi gecikecek ama tahsilde problem olmayacak diye sınıflandırıp bu şeyleri de gerekli şekilde kanunların uygun gördüğü şekilde zarar karşılığı ayrılması gerekiyor. Ve uluslararası standartlara uygun bir hale getirmesi gerekiyor bütün kuralların, mevzuatın. Tecrübeler kredi zarar karşılıklarının gerçeğe uygun şekilde ayrılması halinde bankaların sermaye gereksinimi içinde olduklarının anlaşılabileceğini göstermektedir. Bu süreçte bankalara ciddi şekilde zayıflamış bulunan mali bünye ve sermayelerini yavaş yavaş güçlendirebilmeleri için gerekli süre tanınmalıdır diyoruz. Böylece de o gerçek ihtiyaç ortaya çıkacak ve bankalara gerekli süre tanınabilecek. Gerçek zarar ne, gerçek sermaye yapısı ne, finansal durum ne, öz kaynağı ortaya çıkmış olacak. Bu sınıflandırma yapılırsa ve gerçek krediler gerçek değerlenmesine kavuşturulursa.
Tahsili gecikmiş alacakların ve diğer değer düşüşüne maruz banka varlıklarının yönetimi ve bunların tahsil ve tasfiye çalışmaları bankacılık sisteminin yeniden yapılandırılması süreçlerinin en karmaşık ve en zor aşamalarından birisidir. Tüm koşullar altında ve her zaman başarılı sonuçlar veren tek bir strateji bulunmamakla birlikte sorunlu varlıkların kendine has özellikleri, bu varlıkların büyüklüğü ve dağılımı, ülkede mevcut yasal ve idari koşullar dikkate alınmak suretiyle ve her banka için ayrı bir strateji uygulanması ve uygulanan stratejilerin zamanlamasının iyi ayarlanması halinde başarı sağlanması mümkün olabilecektir. Uygulanan bu stratejilerin varlıkların tasfiye işlemlerinin tahmini süresi, varlıkların mülkiyet hakkının devralınıp alınmayacağı ve tasfiye işlemleri için merkezi bir yapının kurulup kurulmayacağı hususlarını dikkate alması gerekmektedir ki o 90'lardaki bankacılık krizlerinde tasarruf mevduatı sigorta fonu kuruldu. Bir merkezi yapı oluşturuldu. O bankalar tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredildi. Tasarruf mevduatı sigorta fonu bankalara el koydu. Yönetmeni devraldı. İşte kendileri kayyum benzeri yöneticiler atadılar. Hangilerinin devam etmeyeceğini anlamaya çalıştılar. Bir kısmını tasfiye ettiler. Bir kısmını bir başka bankayla birleştirdiler. Bir kısmını satışa çıkarttılar. Öyle devam etti. İşte merkezi yapının kurulup kurulmayacağı hususların dikkate alınması gerekmektedir. Ülkemiz o zaman bir merkezi yapı oluşturmuştu. Yani normalde her bir bankaya farklı uygulamalar da yapılabilir ama ülkemiz önce bir merkez yapı oluşturup bankaların durumlarını o merkez yapı tarafından, yani tasarruf mevduatı sigorta fonu tarafından ele alınmasını sağladı. Finansal sistemde yaşanan sorunlar aynı zamanda reel sektördeki sorunları da yansıtmaktadır. Bu nedenle bankaların sorunlarının çözülmesinde sadece banka sermayelerinin yeniden yapılandırılması yeterli olmayıp aynı zamanda reel sektörün bankalara olan borçlarının da yeniden yapılandırmaya tabi tutulması gerekmektedir. Ayrıca finans sektörünün yeniden yapılandırılması politikaları kurumsal yönetim anlayışının gelişmesine ve yerleşmesine ve reel sektörün aşırı riskler almasının önlenmesine de katkı da bulunmalıdır. Sonuç olarak çeşitli etmenlerle ortaya çıkan bankacılık krizlerinin topluma ve ulusal ekonomilere etkileri çok ağır olmakta, tamamen önlenebilmesi ve gelecekte oluşmayacağının garanti edilmesi mümkün bulunmamakta, erken uyarı sistemleri de dahil olmak üzere krizlerin önceden tespit edilebilmesi için yapılan çalışmalarda henüz her zaman doğru bulgulara ulaşılamamakta, ancak tüm bunlarla birlikte her ülkenin kendine has koşulları dikkate alınmak suretiyle maruz kalınan zararların en aza indirilebilmesi mümkün bulunmaktadır. Evet, her ülkenin kendine has koşulları var. İşte bunları dikkate almak suretiyle gerekli tedbirlerin alınması suretiyle maruz kalınan zararların en aza indirilmesi mümkün olmaktadır. Yoksa %100 bunu sıfır riske düşüremezsiniz hiçbir zaman. Krizler olabilecektir ama bu erken uyarı sistemleri geliştirilebilirse, bu krizler erken algılanabilirse erken önlemini alır, tahribatı az olur. Bu kapsamda bankacılık krizlerinin çözümlenmesi süreçlerinde şu noktalar önemli arkadaşlar. Altı çizilmesine yararlı olacak. Bunu da anlatayım. Biraz 3-5 dakika daha uzayacak ama evet, bu kapsamda bankacılık krizlerinin çözümlenmesi süreçlerinde şu noktaların altının çizilmesi özellikle yararlı bulunmakta olup bir bankacılık krizinin çözümlenmesi için önemli oranda yönetimsel bir sorun olmaktadır. Buna göre krizin çözümlenebilmesi hükümetlerin hızlı ve sürekli bir şekilde gerekli tedbirler almasına ve alınan bu tedbirlerin kararlılıkla uygulanmasına, yasal ve idari zorlukların ortadan kaldırılabilmesine, konuyla ilgili kurumlar arasında yeterli koordinasyonun bulunmasına, uygulanan strateji hususunda bir fikir birliği sağlanabilmesine, popülist politikalardan kaçınılmasına, uygulamalardan olumsuz etkilenen gruplardan gelebilecek baskılara karşı dirençli davranabilmesine bağlı bulunmakta. Aksi durumda alınacak sonuçlar yetersiz olmakta ve zaman zaman istenmeyen sonuçlar da oluşabilmektedir. Popülist politikalardan kaçınması gerekir hükümetlerin. Krizlerin çözümlenebilmesinde çok önemli faktörlerden birisi de krizin başlangıç dönemlerinde bankaların uğradıkları zararın gerçekçi bir şekilde kabullenilmesidir. Daha önce söyledik, krizi kabul etmek gerekiyor. Aksi halde gerekli önlemler yeterli ve etkin bir şekilde alınamamakta. Belki kısa süreli ve geçici bir rahatlama sağlanmakta, ancak bu tür çözümler daha ağır krizlerin önemli nedenlerinden biri haline gelmektedir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bitiriyorum. İnşallah gelecek derste bankacılık krizlerinden işte 94 krizi, 2000 krizi, 2001 krizi, 2008 küresel finansal krizi beraberce işlemeye başlayacağız diyorum arkadaşlar. Sabırla dinlediniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.